Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar Far Cry beş serbest takılma yapacağız. Aa! Lan Boomer koru beni. Ayıya karşı hiçbir şey yapmıyor yalnız. Aa! Ayı saldırdı ya la. Yuvarlanıyor. Bu da benim köpeğim. Ee, üstümdeki tişörtü görüyorsunuz arkadaşlar. Call me the father. Bana baba deyin. Ben sizin babanızım. Bu Boomer köpeğimiz. Ee, bu tişörtü de Far Cry beş sağ olsunlar gönderdiler. Ayrıca oyuncak gönderdiler. Instagram'ıma koymuştum ama ee, orayı takip ediyorsunuz. Görmüşsünüzdür zaten. Bakın silah geldi. Tabii ki gerçek değil. Ee, köpeğim için göndermişler. Sese bak. İstiyor musun? Sakin sakin aman. Bu havlayan köpeğim. Sus tamam sakin. Al senin olsun. Parçala onu. Parçala Alice. Neyse biz oyunumuza dönelim, devam edelim. Şimdi inanılmaz bir görev yapacağız. E, serbest takılma yapacağız arkadaşlar. Şöyle ot toplayalım. Ee, yan görev yapacağız ve bu yan görevde şöyle işaretleyelim. Şurada bir ağır abi varmış. Şurada biri var. Şimdi şu patlıyor mu? Oha, ağır abiye bir şey olmadı. Gördünüz mü la beni? Ağır abiler tekte düşmüyor zaten. Ha, düştü. Saldır Boomer. Boomer senin onlar. Giremiyor musun içeri? Girdin, süper. Isır onu. La oğlum. Boomer parçaladı. Vallahi affetmiyor. Baksana nasıl koşuyor peşinden. Tut onu. Tut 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 tut. Buradayım, gel. Nereye gidiyorsun lan? Şimdi şurada bir tabanca alalım ya. Sessiz sessiz ilerledik yeter. Gel koçum gel. Ne oldu? Ne ayaksın sen? Pompalıya geçelim. Şöyle sağlık kitimiz yoktu. Sağlık kitini alalım. Birazdan ee, bizim şunu resistance notu varmış. Şunları bir alalım. Biraz şey ihtiyacımız var. Nesin lan sen kurt? Adamı öldürmüş. Niye öldürdün adamı? Şunu da lootlayalım. Boomer. Adamımsın. Gel şimdi senle ee, efsane bölüme gelelim. Hazır mıyız? Şunu da lootlayalım. Boş geçmeyelim. Şurayı bir açıyoruz. Açıl la. Acaba kilidi vurunca açılmıyor mu? Yok, açılmıyor. Kesin anahtar lazımmış.
Tamamdır. Burası açıldı. Toplayacak bir şey var mı? Al. Beyzbol sopası yerine demir al. Hazır mıyız? Yalnız müziği kapatalım, sıkıntı çıkarmasın. Siz kimle dans ettiğinizi zannediyorsunuz?
Holy shit, you did it!
Ya yaptım.
That's the Widowmaker!
Widowmaker, yani e, dul bırakan ismi tırın.
Ram it right back down their fucking throats.
E, adamın, kadının babasıymış şu bizimle konuşan.
Don't be shy, deputy.
Ona götüreceğiz.
Shoot away!
Aa, bu sivil miydi? Pardon. Lan! <laughs> Şurada önde de var da tam yönünü ayarlayamıyoruz. Amerikan bayrağı var. Amerika'da geçiyor oyun. Söylememe gerek yok. Bir de arkadaşlar oyun yirmi yedisinde çıkıyor. Ee, wow, oyun konsolları ve bilgisayara. Çekilin, çekilin. Oha, traktör falan var la oyunda. Traktör de kullanırız. Bir şey mi takılıyor? Bir sıkıntı mı var ya? Bakayım. Sağlam. Tekerle <laughs> tekme attım. <laughs> La sen de içeri girsene, koşma lan boomer. Neyse binelim, efsane ya. Evet. Şu patlayacak bak. Ho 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 ho. Helikopter var la. Helikopteri nasıl vurayım? La oğlum la oğlum. Şurada da boomer otursa güzel olurmuş. Onu yapmamışlar.
Better yet, honk that horn every time you do, so I know when it's here.
Tamam. Tamam, basıyoruz. Bas diyor. Şeye bas diyor. Kornaya bas diyor her yaptığında bunların e, göster diyor günlerini. <laughs> Nasıl çevirdim? Çevirim çok iyidir. Oğlum geyik. Geyik yapma, çekilin kenara. Onları da muhtemelen avlamamız lazım. Yani ama benim şeye yetişmem imkan yok. Bak bak, fişek falan atıyorlar. La geyikler. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Yol bizi sola götürüyor.
Taka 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 taka. Taka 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 taka. Takamı. Takamın önden çekilin. Oğlum niye çıkıyorsunuz önüme habire? Ben sizin arabalarınızı patlatıyorum. Zarar ziyan ya. Aha inekler. Aha ne yapıyor lan? Ayı. Ayı ineğe çarptı. Ayı ineğin üstüne ne yaptı? Anlamadım. <laughs> Çarptı mı? Yedi mi onu? Ne yaptı? Pişirmeden yeme be. Dana eti. E nereye gidiyoruz? Biz gidiyoruz ama şimdi geldik buraya. Bunu bırakalım. Al bakalım. Getirdin mi? Tamam mı? Park ettik. Görev tamamdır. Tamamdır, yeter. Çok konuştun teyzem. Vay, şuna bak. Az önce kullandığımız dehşet araç buydu. Arkadaşlar bu benim arabam. Ubisoft Club'tan aldım. Nasıl? Oyunda normalde, normalde parayla araba satın alıyorsunuz da biz bunu Club'tan aldık. Şöyle bir, bu nedir? Vay, muz dedim ama muz değil. Hızlıca kullanalım. Şey, kartal ayağı. Biraz hız yapalım. Neyse, birilerini çarpıyordum. Şunu özgürleştireyim şunu. Gel dostum gel. Oraya giderken.
Deputy, deputy, listen up! We got a situation.
Tamam.
Eden's Gate rolled out some monster they're calling the Revelator. It's a goddamn tank.
Çok sekiyor ya.
They're trying to take the roads back. There's a resistance patrol sitting right in its path. They need help. You gotta hurry.
Tamam hadi tamam. elli tane görev verin. Yol üzeri elli tane görev verin. Bu da geliyor. Sen nereye geliyorsun ya? Bak bak sıkıyor ha. Bayağı sıkıyor ha. Niye sıkıyorsun sen bana ya? Şöyle. <clears throat> Kıyafetlerim de yeşil de dışarıdan göremediğimiz için göremeyeceğiniz. Yeşil yeşil kıyafetler aldım kendime. Biraz parlak duralım diye. Bunları patlatmamız mı gerekiyor acaba? Lan inekler yanıyor. Traktör de yandı. İnek yana yana gidiyor lan. <laughs> Aha. Ne oldu bana? Sağlığım sıfıra yakın. Sağlığım da yok şu an.
Oğlum gidelim ya işte. Ne geliyorsa meraktan. Böyle olay yerine gidiyorsun ya. Tamam söndü herhalde. Lootlayalım bari. Boşa gitmesin. İnek. İnekten bir şey çıkmadı. Al işte araba çıkıyor. Bunları ne yapmak? Patlatmak lazım galiba. Boomer gel buraya gel. Patlamadı. Bir saniye yolu açıyorum. Haydi bizim araba da gitti. O zaman bazuka time. Şimdi görev yeri. Şurada bir görev var. Zipline'ı kullanalım. Burada birileri var mı acaba? Bu ne lan? İnek var. Ha yarış. Yarış göstermiştim size ya. Yapmayalım isterseniz. Gel seni kurtarayım.
Please do someone. We're in patrol you big time.
Liberate ettim seni. Hadi bir tane yarışalım ya. Kısaca göstereyim size. Keyifli oluyor.
On May first, nineteen sixty, Clutch Nixon, at that time a little-known stuntman of the Holland Valley, spontaneously combusted while performing a stunt now known as the Baptism of Fire.
Accept. Arabayla yapacağız ha. Hadi. La yaktınız her yeri. Araba yanıyor lan. Neyse sudan geçti. Çekil. Kusura bakma ama yolun önünde duruyordun. Daha yeni özgürleştirdiğim adam. Ha araba patlayacak suya sudan sokmazsam. Sudan sebeplerden patlayacak araba.
Oh, a beautiful leap.
Allah yanıyor lan, arabam yanıyor. <laughs> Aslında sudan geçtim ama sallamadı araba. Ha söndü. Hala yanıyor.
They've stuck the landing.
Sakin sakin. İlginç bir yarış olmuş ha. <laughs> Yanan arabayı sulama yarışı. Tamam sakin dostum sakin. Söndüreceğiz seni.
And they did it.
Tamam yaptık. Huu.
How long will they be safe in that inferno?
Lan daha da yanıyor. Hem yanıyor hem şey yapıyor. Aynı yere mi dönüyorum ben? Yok farklı burası. Ya bu araba sönmeyecek. Çok ateşli araba. <laughs>
The sky is the limit for this fiery daredevil.
Sky is the limit. Tamam. Lütfen. Şu oyuna odaklanamıyor, odaklanmaya çalışırken kenardan birilerinin konuşmasını inanılmaz seviyorum oyunda.
That car must feel like an oven.
Çünkü ben bu işi biliyorum, yapıyorum. Ne oldu? Boğulduk mu? Araba ne oldu? Para ne oldu? Hepsi bizim oldu. Baptism on fire. Ha yeni araba verdi Uncle Sam diye. Why you have been marked. Arkadaşlar yeni arabam bu. Az önce açtığım araba. Benimsin la. Benim olacaksın demiştim sana. Vuyacağım kıybacı. Vuyacağım kıybacı. Bakalım nasılmış bir kullanalım. Az önceki araba ya. Yanmıyor hali sadece.
Şimdi göreve doğru gidelim. Allah. Ne oldu lan? Aa, iyi köpeğe bir şey olmadı.
Won't be a single wild creature left if the cult has its way.
İyi misin lan? İyisin iyisin. Vallahi sana bir şey olacağını arabamı harcarım daha iyi.
Someone out there?
Tavus kuşu kadına saldırıyor.
Whack jobs! Something's coming! I just know it!
La bırak! Köpek de tavus kuşunu yiyor. Tavus kuşunu lootladım. Turkey skin. Ya biz bu arabayı buradan çıkaramaz mıyız ya? Daha yeni aldım araba, taksidi bitmedi be. Gel gel buraya Boomer. Araba sağlammış ha. Vallahi baksana üçüncü oluyor dinamit bak. Para verdik ama değdi yani. Neyse kısmet. Şimdi ta sekiz yüz altmış metre yürüyerek koşarak mı gideceğim? Secure the checkpoint. Hadi. Parçalayalım onları. Geldim çatışmaya. Allah. Oğlum ne istiyorsunuz benden? Allah, yukarıda sniper var la. Oğlum yukarı nasıl çıkacağım bir öğrensem ben zaten. Dur geliyorum oraya, buldum. Buldum la buldum, geliyorum oraya. Geliyorum oğlum, yeminimi bozdum. Biraz değişik silahlar kullanalım. Kızdırmayacağınız adama. Sniper da var burada galiba. Bu ne? Ha, dürbünlü. Tabii oyun... Tamam dostum tamam. Şunu bir bende o.
Temizledik mi şimdi burayı? Süper. Temizledik la. Aferin koçlarıma.
I have a plan.
Çatışmaya devam. Affetmeyeceğiz. Dağılın. Kızdırmayın bizi. Ben sizin babanızım. Gerçi oyunun en kötü karakteri öyle diyor. Joseph öyle diyor.
The seeds will bless me for your head! Please. Jesus! Hey, over here! Come on, a little help here.
Tamam bizimlesin. Oo. Bunlar bizden. Her yeri patlattılar yalnız. Oğlum havai fişek gösterisi mi var? İyi oldu bizi çağırdınız. Ha bombalanıyoruz lan yukarıdan. Korunmak lazım. Gir gir gir. <laughs> Gir gir gir. Medek var. Medeğim yoktu, iyi oldu. Sağlık yani. Şuraya bak. Güzel görevmiş ha. Koş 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 koş. Tamam sakin geldik. Birileri var mı burada? Çabucak ben gidiyorum. Bu tarafta sıkıntı var. Şimdi buraya oper- operasyon yapacağız. Şuradan yukarıdan yapalım. Nasıl olsa dürbünlü e, silahımız var. Şimdi havan topu atıyorsun demek ha? Oğlum dürbün var bizde. Hey! Siz kim köpek? Boomer da yok bu arada ha. Köpek demişken boomer'ımız yok.
These Peggies are really fucking determined to get us in John's bunker.
Tamam hadi tamam hadi bendensin.
God damn.
Özgürleştirdik seni.
Thanks, Deputy.
Şunu kullanabiliyor muyuz ya?
Thought I was a goner.
Neredeydi o kullandığı?
We've sent in a chopper to pick you up, so just hold your ground until it gets there.
Mortar atmak istiyorum. Allah.
Peggy's got everything figured out. That's an adventure. No, no, no!
Birileri gelecek galiba. Survive diyor. Nereden geleceksiniz lan?
Oğlum bombalıyorum her yere. Gelmeyin lan. <laughs> Bayağı adam almışız yalnız. Oğlum herif sopayla arkandan geliyor. Sen bir triplere giriyorsun lan. Şimdi bak bu düştü, arkadaşı kaldırabilir. Git kaldır lan. İzleyelim seni kaldırmanı. Sonra bir daha vuracağım bak. Ya da vazgeçtim. Var mı arkadaşı kaldırmak isteyen? Yem bıraktım onu, bait. Bak bak geliyorlar. Arkadaşını kaldıracağım mı? Buradan da gelenler var. Allah! Bu bizden mi lan? Gelin oğlum gelin. Kop- sopaya sopa gel. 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 Sen benim beyzbol sopamı görmedin. Gel. Sende tabanca var gördüm. Gel Haydar. Haydar Haydar. Hadi kaçıyoruz gidiyoruz biz burada yolcuyuz. Gel çocuğum gel sen de gel. Bir eleman daha vardı. Oo şuradan geleceksin be evladım.
Man, my heart's beating a million times a minute.
İyi bir operasyondu hadi.
Goddamn deputy. You swung in there and saved our asses. Who knows what those bastards were gonna do to us?
Dağa taşa sıkarım vallahi. Aferin koçum, nereye götürüyorsun bizi yalnız? Kartal güzelmiş. Sinirlendin tamam biliyorum. Sinirlen de yaptım zaten. Bak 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 bak. Slalom yapıyor. Bırak lan işte. Bırak hadi. Ölümsüz yalnız adam ha. <laughs> La köpeğime sıktılar. Oğlum var ya. Vallahi çıkamıyorum şu an. Ulan. Ulan var ya. Dost düşman demeyeceğim. Heh. Siz kim lan köpeğime sıkıyorsunuz? Gel. Boomer gel.
Oğlum. Köpeğime sıkmanın cezası ne biliyorsunuz mu? Dost falan dinlemem. Burada dost yok. Bu bizdenmiş. Az önce sen helikopterle gelen sendin değil mi? Gel hadi gel, kusura bakma. Yanlışlıkla vurdum hadi. Bıyıklara bak. Eğit koçuma be. Şimdi herkes aldıysak sıra geldi helikopter almaya. Biz böyle. Burada dost yok. Burası Amerika Montana. Bir saniye. Arkadaşlar bu şapkayı da Montana yazıyor. Ubisoft gönderdi. Onu da takayım. Takmayı unutmuşum. Şimdi şurada bir tane outpost var. Orayı da ele geçirelim. Şöyle biraz düş, aşağıya inelim de. Ya da paraşütümüz vardı galiba ya. Var mıydı? Var mıydı? Bakalım mı? Şimdi paraşüt burada açılıyordu. Evet, paraşütüm var. Bu arada bir tane daha şeyim var. Yetenek ağacı bu şekilde. Göstereyim size. Oha, on üç puanım varmış. Şimdi suyun altında fazla bir duralım. Ee, Harvest Master'ı alalım. Şunu da açalım. Tamam. Wingsuit de yapabileceğiz. O zaman Wingsuit yapabileceksek atlayalım. Paraşüt. Wingsuit. Evet, ilk olarak Wingsuit ile gideceğiz. Sonra paraşütü açacağız. Uçuyordu. Da çok yavaş. Olmadı bu. Olmadı Wingsuit. Paraşütü açtım da. Neyse. iki yüz metre öteye de olsa indik bir şekilde. Helikopter ne oldu Allah bilir. Zaten bizim değildi. Geçmiş olsun. E, gece gündüz döngüsünün olduğunu söylememe gerek yok. Bakın şurada ot mot vardı. Ot toplayaydık. Şimdi bu gençlere yüz on yedi mermimiz var. Güzel. Şöyle Weapon Wheel'a bakalım. Ee, şuna geçelim. Evet. Truck looted dedi. Yukarıda bir helikopter var. Bizden değil. Buraya Boomer. Sana da biraz şey verelim. Nerede bu adamlar?
Scary, but this is a safe space. There's no judgment here.
Sessizce mi alsak acaba? Şu kırmızı variller falan patlıyor.
Go fuck yourself.
Ne çalıyorsunuz la burada? Şarkılar, müzikler.
That's not.
Buradan alabiliyor muyuz dostum seni? Gel bakalım.
Do you wish for me to hear your confession?
Allah.
Boomer alacak mısın onu? Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Şöyle yukarı çıkalım da bu çalan müzik ne ya? Şunu kapatmak istiyorum ben ya. Oğlum köpeğe sıkmayın bak, sizi çok kötü yaparım. Aa! <laughs> Şu müziğin çaldığı yeri kapatacağım. Çok kötü bir şarkı. YouTube sıkıntı çıkarır belki bu şarkıya. Sakin olun, sakin olun. Dostum hepinize geleceğim, hepinize. Bıçak attım ona, gördünüz değil mi? Var mı la seni kaldıracak? Ha, dürbünle oynanmıyor ya. Aferin. Şu müzik çalan yeri bulmam lazım. Önemli olan şey o. Bak bak kaldırıyor. Allah. Patlatalım biraz ortalığı. Şu müziğin kaynağını bulmam lazım arkadaşlar. Allah. Lan! Köpeğim. Köpeğim beni kaldırabilir. Kaldır lan. Allah!
You gotta be kidding me!
Dostum köpeğime dokundun ya. Seni mahvederim. O beni hayata tutundurdu. Şunları lootlayalım. Şu müziğin yerini hala bulamadım ya. Ona sinirliyim şu an. Çok kötü şarkı çalmak. Bazukayla duruyorsun. Müzik susmadı. Hala müzik susmadı. Ama ele geçirdik sonuçta. Tabii ele geçirdikten sonra klasik adamlar geliyor. <laughs> Outpost'umuza.
Çalgılar, müzikler. Size bir şey söyleyeyim. Ben bu dükkana girdim Paris'teyken. Oha, müzik sustu lan.
Great job taking this place back from You have a minute?
Daha iyi bir şey var mı ya? Boomer.
Really use your help.
Gel dostum gel.
Hell of a job liberating that place, Deputy.
Gel seni seveyim biraz gel.
I told you there's plenty of folks willing to fight Eden's Gate.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
They just need a leader.
Amanın da amanın tipe bak. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca şu anda iki farklı videomuzu görmekteyiz. Bir tanesi oynatma listesi arkadaşlar. E, Far Cry beş videolarımı oradan görebilirsiniz. Yaklaşık beş tane video oldu. Bu tarafta da Sea of Thieves var. Yeni oynadım. İnanılmaz güzel bir oyun. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.